Arkadaşlarım selamünaleyküm. Bizim havuzumuz bu şekilde. Şimdiki bu ne? Bu nedir? Ne değildir? Vesaire vesaire. Şimdiki bizim önümüzde küçük havuzumuz var. Küçük havuz <clears throat> süpürge dip emiş. Küçük havuz süpürge, küçük havuz dip emiş. Ondan sonra takip ediyoruz. Bak, bakın borular yine burada birleşiyor. Gördünüz mü? Bakın. Borular burada. Su alacağı yerler burada. Motor nereden su alır? Dip emişten. Ve bunlar neydi? Bu küçük havuzun dip emişi. Bu da süpürgenin şeyi, borusu. Aynı boruyu takip ediyoruz bakın. Aynı oradaki boru geliyor, geliyor. Büyük havuzun dip emişi. Büyük havuzun şu şey soldaki büyük havuzun süpürgesi. Şu var ya tam karşıdaki. Şu ne? Şu basma. Hani oradaki basma vanamız diyorduk ya. Bu da basma. Bu basmalar da yanlara gidiyor. Yanlarda bizim şeyler. Suyu veren yerler yanlarda, normal altta olması gerekiyormuş. Bu bizim basma vanamız. Bu bizim süpürge vanamız. Ondan sonra şu da küçük çocuk havuzuna gidiyor. Çocuk havuz satı hayırcı yazıyor neyse. Ondan sonra bunlar da buradan bu borular şey denge tankına toplanan yer burası. Bizim denge tankına buradan geliyor. Bu da altı kollu filtreli. Şu an filtrede. Ben şu an havuz temizliği yapacağım. Şimdilik ilk önce ben boşaltmayı alıyorum. Çünkü süpürgemi dışarı atmak istiyorum. Ve dışarının vanasını açıyorum. <clears throat> Boşaltmayı alıyorum. Dışarının vanasını açıyorum. Zaten yarım açık. Bu da büyük havuzun süpürge vanası. Şimdi onu açtık. Bunu açtık. Bunları boşaltmaya getirdim. Çünkü Oradan alacak, dışarı verecek. Olay bu. Oradan alacak, dışarı verecek. Olay bu. Sonra geliyorum. Oradan alacağı için buraları kapatmam gerekiyor. Burada neymiş? Birinci motorum çalışıyor benim sadece. O yüzden zaten bunlar kapalı. Çünkü onlardan işimiz yok. Bunu da kapatıyorum. Süpürge yaparken dipemişin vanasını da kapatıyorum. Olay bu. Sonra yukarı çıkıyorum. Süpürgemi yapıyorum. Olay budur.